Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lara Sofia ve benim adım Süperes'in adıymış. O yüzden annem dedi. Ve bu yüzden arkadaşlarımla beraberiz. Mina yapacağız.
Kışkırtma.
Mina'yı gördüğünüz gibi Asya kuzenimiz sayılır.
Merhaba arkadaşlar.
Ve kışkırtmaya başladığımız, kışkırtma yapacağımız kişi de Ayaz abi.
Evet. En çok kışkırtma benim oldu.
Ve şimdi de Amine.
Ay çok şirin. Ondan çok seviyorum.
Hadi kışkırtmaya başlayalım. Ayaz abi, sen televizyonu aç hadi. Şimdi kışkırtmaya başlayacağız, tamam mı?
Bazen birden.
İlk önce şunları tanıtalım.
Lan ben açmayı bilmiyorum. Balon.
Evet. Şöyle şeyimiz var.
Ay burada şeyler var.
Balonlarımız var. Ve bu odamız. Kusura bakmayın, biraz dağınık.
Evet arkadaşlar. Lan ben televizyon açmayı bilmiyorum.
Ve bugün... Neyse ben açarım. Arkadaşlar, televizyonu açmayı bilenler çok güzel bir şeyler yapsınlar. Çünkü öbür videolarımda sizi çok güzel yorumlarla bekliyorum. Like'larla bekliyorum. Ve hadi başlayalım. İlk önce açıyorum. Şöyle şu kırmızı düğmeye basanlar gerçekten iyi yaparlar. Bizimki teknolojik olduğu için şu an Netflix'ten açacağım. Şöyle Netflix. Arkadaşlar kelebekli olan benim, o yüzden şöyle. Ve ben bir çocuk olduğum için kendim yapabilirim. Hangisini istersin?
Ne? O balonları çek. Sünger Bob Kara
Mesela sen izle bakalım.
Baba.
Sünger Bob Kare Patron'u açtık. Şimdi kışkırtmaya başlayalım.
Hadi geçin.
İlk önce biraz bekleyelim. Ve bu arada arkadaşlar oturduğumuz yer babamın odası. Bugün, yani dün Ayaz abinin sünneti olmuştu. Ve o yüzden bizim arabamız sünnet olmuştu.
Gösterdiğimiz gibi bu film bizim arabamız sünnet arabası oldu.
Bizim arabamız sünnet olmuştu ve o yüzden ne oldu biliyor musunuz?
Araba mı sünnet oldu?
Ayaz abi arabanın şu üst camına çıktı.
Ayaz abimin sünnet oldu.
Gerçekten şapkası uçacaktı. Sonra annesi şapkasını aldı o yüzden. Ve durun, babamın şeyini de göstereyim.
Bunlarla vuracağız.
Çalışma odasını. Böyle kalemleri var, bilgisayarı var, küpü var, zek yani zeka küpü.
Ne bu benim olabilir mi?
Ve tada! Şunu ben yaptım, kusura bakmayın. Çünkü Amine bozdu. Şimdi arkadaşlar bu bizim çalışma masamız. Şu dersleri yapanlar selamla.
Bize göster.
Hazırlanıyorum. Şimdi kışkırtmaya başlayalım. Ayza ne yapıyorsun?
Hazır mısın Asya? Ayaz abinin.
Şimdi şöyle fiş çekeceğiz. Kaç arkadaşlar. Bakın.
Gel lan. Gel lan oraya. Gel lan. Gel lan. Baba. Baba.
Arkadaşlar fena yakalandık. Aa, bir de ekşi üzüm yiyor. Ee, daha olgun, daha olgunlaşmamışlar ve
Gel lan.
Allah.
Yaraladığım sizi.
Ben açarım. Şimdi bir daha açacağız. Pala açmaya başlıyoruz.
Ben de de. Lan siz bu kadar kışkırtma yapmanız.
Bir daha da kışkırtma bekliyor.
Ben de.
Arkadaşlar bu seferlik sonuna geleceğiz.
Bye bye. Hayır sonuna gelmeyecek.
Birazdan. Şimdi başlıyorum.
Ben lan. Yapma abi öyle.
İyi görünüyor muyum? Çok güzel mi? Bence güzel.
Çan.
Ya.
Çan çan çan.
Aramızda kalsın.
Çan.
Birazcık şapşal var.
Ha.
Yani Amine.
Ya da bu kadar video çekme.
Şapşal.
Uzun video çekelim.
Şimdi açıyorum.
Ha ya.
Açıl, açıl, açıl.
Ya.
Arkadaşlar hiç açamıyorum gerçisi.
Ya. Bir şeyi kapatmıştı unutma.
Ama
Kışkırtmaya devam.
doğru ya. Şimdi bir tane daha yapacağız. Şu zilleri alacağız. Ve Ayaz abiye sandık atacağız. Bakın şöyle zillerimiz var. Ayaz abinin sünnetinde almıştık. Birkaçını. Beyazını Ayaz abimin sünnetinde almıştık. Şimdi gidelim. Çekil, çekil. Çekilin kızlar, çekilin.
Başını mı ağrıtacağız? Başım.
Challenge, challenge, uyku vakti değil. Challenge, challenge, dıdırla dıdı.
Lan gel lan. Aa, ağzına vurdum lan. Gelin. Vurmayın lan.
Challenge, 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 challenge. Uyku vakti değil. Çalış, çalış. Şimdi bir şey yapacağız.
Aa, vurmayın.
Başlan. Çok ses çıkarıyoruz.
Lan gel lan.
Kaçın! Kızlar! Kızlar, kızlar. Karanlık bir yere geldik. Ve şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar.
Değil. Şimdi saklanalım. Saklanmaya. Onu suyla ıslatalım.
Çalış çalış uyuma gibi.
İşte böyle suyumuz var.
Sıkma bitleyin abi. Sıkma. Sıkma. Bitleyin abi.
Hayır, bu gerçek su su. Şimdi biraz sıkıyoruz. Asıl şimdi asıl sıkacağız.
Bak bu su, bu parfümde, bu parfümde içine boşalttık. Ama içinde biraz parfüm var ya. Baba.
Allah. Challenge, challenge, gerçeği söyle. Arkadaşlar şu an evden dışarı çıkıyoruz. Ve başla. Bugün karanlık. Şimdi ah, babaannemlere gidiyoruz. Kızlar hadi gelin. Kızlar. Ha? Babaannemlere. Bugün harika bir gün oldu arkadaşlar. Tam yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar.